Sizin ben Allah'ınıza kurban be.
Deli kurtlar. Hiç değişmeyecek bu tim.
Komutanım, ama bu durumdan şikayetçi değilsiniz değil mi?
Ee komutanım hiçbir şey demediniz.
Şikayetçi olmak mı? Sizinle gurur duyuyorum çocuklar.
Kahretsin.
Yüzbaşım, Simon arka taraftan kaçmaya çalışıyor.
Anlaşıldı komutanım. Simon kaçıyor.
Lan!
Lan!
Bu Simon'u var ya, buraya gömmeyen yörük davul olsun baba. Davul olsun!
Lan bir sakin ol, sakin. Otur, otur, otur. Otur canım, otur.
Ah!
Otur, bir yere gittiğimiz yok. Bekle, sakin ol biraz. Alacağız. İlyas, gözünü dört aç.
Hadi çocuklar, bitirelim şu çakalları artık.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz. Al bakalım. Bu da sana. Geber pislik.
Kılıç, hadi dikkatle çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Anlaşıldı komutanım.
Oğlum burası sana mezar olacak demedim. Sana dedim ki er ya da geç bir Türk askeri gelecek. Seni yani sokacak dedim. Aa!
Albayım! Yalvarırım yardım edin.
Tövbe edeceksen bunu Azrail'in gelmeden yapacaksın Simon. Canın cehenneme.
Albayım!
Buna kefen biçen cehenneme biletini alır.
Layığını buldu.
<coughs> Ya babalar bunlar soyu tükenmiyor mu anlamıyorum ki. Öldür öldür bitmiyorlar ya.
Tüketeceğiz Yörük, tüketeceğiz. Hepsinin soyunu tek tek tüketeceğiz, merak etme.
Evet babalar. Bozok baba beni özlemişsindir herhalde.
Özellikle çeneni. Gel. Gel.
Komutanım. Sağ olun komutanım. Oo! Aferin.
Vay! Komutanım be! Şükür be! Oh.
Yavaştan adamın kolu yaralı.
Vallahi kurtulmuşsunuz.
Komutanım.
Oh be!
İyiyim iyiyim. Çok şükür. Ne yapıyorum içeride ben? Selçuk baba.
Vallahi şükürler olsun ya. Oh, elinize sağlık.
Sağ ol Çekiç, sağ ol.
Asker!
Astsubay Gümüş.
Evlatlarım, gidin ve yapmanız gerekeni yapın. Bütün dünyaya her bir Türk askerinin ne kadar değerli olduğunu gösterin. Allah yardımcınız olsun.
Kopuz Albay komutanım hepsi iyi çok şükür.
Albayım, telefonu Kutalmış Paşa'ya veriyorum. İyi haberi ona da verin. Tam zamanında aradın albayım. Sağ ol. Yarbayım. Komutanım. Beklediğimiz haber geldi. Kopuz Albay sizinle konuşmak istiyor.
Zaman mı kazanmaya çalışıyorsun albayım?
Hayır komutanım.
Efendim Kopuz?
Haydar iyi komutanım. Onu kurtardık. Simon ve adamları da etkisiz hale getirildi. Hepimiz iyiyiz.
Çok iyi. Yani yanlış duymadım değil mi? Yüzbaşım iyi mi?
Doğrudur komutanım.
Babalar siz neredesiniz ya? Ah! İçeride o. Ah! Üçgen merkez. Neredesiniz? Herifin içeri içeride yakıyordu. Nerede geçtik?
Komutanım, sanırım siz de Haydar'ın sesini duyuyorsunuzdur şu anda.
Duymaz olur muyum Kopuz? Duydum tabii. Emrimdir. Kurtlarımı al ve hemen yurda dön.
Emredersiniz komutanım.
Askerler! İstirahat et!
Ne oluyor lan?
Vallahi bilmiyorum abi, ben de anlamadım.
Oğlum Haydar Yüzbaşı diyor, Kılıç Timi diyor. Kesin iyi haber geldi. Yürü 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 yürü. Komutanım iyi haber mi? İyi haber mi komutan?
İyi haber Doğan.
Kopuz Baba, Kağan Yüzbaşı, Haydar Yüzbaşı, Kılıç Timi hepsi iyi mi komutanım?
İyiler Doğan.
Oh be! Pardon komutanım, geç de karşıma.
Abi ne oluyor?
Çak çak çak.
A- abi.
Ulan bugün çakmayacaksın, hangi gün çakacaksın? Bugün çakmayacaksın, hangi gün çakacaksın lan? Bugün çakmayacaksın, hangi gün çakacaksın? Değil mi komutanım ya? Ayıptır söylemesi ya. Oh be! Şükür, şükür oğlum.
Komutanım. Komutanım. İçeride Simon'un gizli ilişkilerine dair bizim işimize yarayacak hiçbir belge yok. Hiçbir kanıt yok. Çünkü zaten her şey yanmış, kül olmuş.
Tamam Üsteğmen'im. Hazırlığınızı yapın.
Emredersiniz komutan.
Ya babalar o değil de adamlar bir çay bile vermediler.
<laughs> Değil mi? İnsan bir çay verir ya. Ne biçim misafirperver bunlar. Çok ayıpladım yani.
Ah.
Olacak iş değil.
Vallahi çaysızlıktan başım tuttu ya.
Evet.
Ha Erenler, bu arada bu Simon'u kim vurdu elinden?
Ee, Ali Başçavuş komutanım.
Ha. Çekiç ne oldu? Yaşlandın mı ya? Gözler görmüyor mu? Hayırdır? İnsan kafasından vurur. <laughs>
Komutanım aslında...
Hayır yani aslında Çekiç senin onu kevgire çevirmen gerekmiyor muydu ya?
Ya Üsteğmen'im bu...
Uğraşmayın çekiçle.
Komutanım doğru söylüyor. Çekiç baba bizim gözümüzü kurtardı.
Komutanım ne demek? Sana canım feda.
Hadi hazırsanız yola çıkalım Kılıç. Burası hiç güvenli değil. Rejim askerleri birazdan damlar. Rejim bölgesinden çıkana kadar da yardım alamayız. Yolumuz uzun. Bir an önce hareketlenelim. Yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım. Kılıç gidiyoruz.
Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
Şurada biraz dinlenelim. Yolumuz daha uzun.
Emredersiniz komutanım. Kılıç beş dakika mola.
Oh. Eğer babalar benim kurtulmamın şerefine kim kime yemek ısmarlıyor?
Kime kim yemek mi ısmarlıyor? E seni kurtaran biz olduğumuza göre sen bize yemek ısmarlıyorsun.
Ben o naneyi bir kere yerim Bozok baba. Sen benim ocağıma incir ağacı dikmeyi yemin ettin galiba.
Aynen.
Olmaz. Ben o yemini bozarım. Benim adım Yörük Haydar. Kim ısmarlayacak time yemek?
Ee, kim ısmarlasa ki?
Yok artık lan.
Tim kendine gel.
Çocuklar, komutanınız olduğumu hatırlatırım.
Komutanım, biz de o yüzden size bakıyoruz zaten.
Bence tamamdır ya. Oldu bu iş, oldu.
Vallahi çok sağ olun komutanım şimdiden.
Allah Kopuz komutanıma öyle bir Halil İbrahim yüreği vermiş ki be.
Komutanım, kesenize bereket. Ne diyeyim, ziyade olsun. Bu durumdan pek kurtuluşunuz yok gibi gözüküyor.
Evet.
Komutanım bir çorba da olur yani. Ama tabii şimdi yani böyle daha dolu, daha zengin, gösterişli bir sofra yakışır size. İzninizle.
Peki madem. Dediğiniz gibi olsun.
Komutanım çok yüce gönüllü bir insansınız ya. Vallahi gözlerim yaşardı.
İlyas.
E, emredin komutanım.
Sen en son ne zaman eğitime çıktın?
Ben.
Ha sen. En son.
Yakın zamanda.
Yok, en son çok yakın zamanda çıkmadın sen.
Şey...
Astsubay İlhan Yazır. Yaşar Albay sizinle görüşmek istiyor komutanım.
Dinliyorum albayım.
Rejim çatışmanın olduğu yerde inceleme başlatmış albayım. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Devriye sayısını da artırmışlardır.
Tamam albayım. Haklısın. Dikkatli oluruz.
Helikopter sizi Kamışlı ikinci Mekanize Piyade Taburu'ndan alacak albayım.
Anlaşıldı albayım. Tamamdır. Hadi bakalım. Elimizden geldiğince hızlı ve görünmez olacağız. Zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Hadi Tim.
Emredersiniz komutanım. Kılıç haydi.
Ayva. Ayva. Toplantı umduğumdan da iyi geçti. Çok güzel işler yapacağız. Hepimiz kazanacağız sonuçta. Ha? Haydi bana eyvallah. Eyvallah. Alo. Simon ölmüş mü? Türk Özel Kuvvetleri. Şaşırmadı. Ben ona kiminle uğraştığını söyledim ama Simon bana kulak asmadı. Ee, su testisi su yolunda yani. Kılıç Timi hala bölgede miymiş? Emin misin? Tamam kapat haydi kapat.
Komutanım içinde büyük ihtimalle köylüler vardır.
Ben de öyle düşünüyorum yüzbaşım. Sorun çıkacağını zannetmiyorum. Yine de dikkatli olalım.
Emredersiniz.
Herkes gözünü dört açsın.
Komutanım, bu bizim sakallı.
Ulan Seyfi.
Kopuz albayım. Allah'ıma şükürler olsun iyisiniz. Ya ben de sizi arıyorum.
Tamam Seyfi tamam, sakin ol, sakin ol. Dur dur dur.
Yüzbaşı.
Kolun sakat, kolun.
Ay yüzbaşım. Maşallah hepiniz çok iyisiniz. Allah'ıma şükürler olsun.
Seyfi senin ne işin var burada?
E sizi almaya geldim.
Nasıl buldun bizi?
E artık onu da bende kalsın. Malum yani böyle istihbarat şeysi falan. Vallahi sizi sağ salim buldum ya. E hadi hemen yola düşek. Kaç kişisiniz bu arada? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on.
On kişi Seyfi.
E, vallahi doğru saymışım ama aferin bana. <laughs> De hadi inin aşağı inin. İnin aşağı inin. De hadi soyunun.
Ne yapıyorsun Seyfi?
Komutanım bunları giyeceksiniz.
Onları mı giyeceğiz? Niye ki?
E, rejim bölgesinden geçmek için e, düğün alayı olacağız ya.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir otobüs? Bu otobüs değil ya. Bu bildiğin yani yürüyen pavyon mübarek bu ya.
He komutanım, Seyfi bu.
Vallahi fantastik bir filmde gibiyiz ha. Şu hale bak ya.
Canbaşı hiç sorma vallahi çok doğru söylüyorsun. Oğlum ben bildiğim var ya böyle boyut değiştirmiş gibi hissediyorum lan kendimi. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya?
Dışarısı zifiri kara. Ve biz neon kaplı bir otobüste yolculuk yapıyoruz. Aşırı fantastik değil mi?
Oğlum doğru söylüyorsun ha. Aynen.
Şu otobüsten inmeden mutlaka bir fotoğraf çektirelim Selçuk abi. Torunlarımıza gösterecek bir anımız olur.
Lan İlyas, antin kuntin işler peşindesin ha. Zaten saçma sapan bir tablonun içindeyiz.
E ben de onu diyorum işte. Yani nereden bulacağız bir daha böyle bir fırsatta şöyle bir otobüsün içinde bir yere gideceğiz? Neyse ya, zaten ben ileride anılarımı yazmaya karar verirsem orada hepsini yazarım bunların.
Anılarını mı yazacaksın?
Yazacağım. Düşünüyorum.
Ya düğüne gidiyoruz, hiç müziksiz olur mu da? Hadi oturmaya mı geldik buraya?
Sakallı. Bu ne be? Ne, ne biçim şey dinliyorsun sen? İnsan sakalından utanır. Bu ne?
Ya komutanım hani e, düğün alayıyız ya. O yüzden hani ortama şey olsun diye yani. Yoksa...
Ben seni bir havaya sokacağım şimdi ya. İnsan uykusundan böyle korkutularak uyandırılmaz Bozok Baba, yemin ediyorum. Bizim köyde bir çocuk vardı, öyle korkutmuşlar uyurken Pepe kaldı. Ha. Çiğdem Baba yanında değil mi?
Tabii ki komutanım, her zaman. Buyurun.
Ver. Değiştir şu uğursuz şarkıyı. Koy şunu. Koy keyfimiz yerine gelsin. Ay sesine kurban olduğum ya.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız, Türkün şanlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.